Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Bakan, size ve şahsınızda tüm bürokratlara ve ayrıca gece gündüz yaz kış demeden her alanda çalışan bakanlığınızın emekçilerine sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sayın Bakan, genelde Türkiye'de yanlış bir algı oluştu. Trabzonlu bakan sayısı, bürokrat sayısı çok olduğu zaman sanki bütün yatırımlar Trabzon'a akıyor gibi herkes konuşuyor. Ama aslında arada ters bir orantı var. Hep söylüyorum, Trabzonlu bakan çok ama Trabzon'a bakan yok. Hatta geçen seneki bütçe görüşmesinde size de umarım Trabzon'a bakan olursunuz diye söylemiştim. Dolayısıyla Trabzonlu bakanlar çok ama Trabzon halkının yıllardır sabırla beklediği projeler, verilen sözler ve tutulmayan vaatler karşısında ne yazık ki ciddi bir hayal kırıklığı yaşıyoruz. Trabzon'daki her yatırımın, vaat edilen her yatırımın 30 yıl, 20 yıl, 15 yıllık bir hayali geçmişi var. Hala da gerçekleşmiş değildir. Bugün herkes Kara Tren türküsüyle size seslendi. Ben size tren gelir, hoş gelir, ley ley limi limi ley, odaları boş gelir, lim lim güzel gel bize türküsüyle seslenmek istiyorum. Sesim kötü olduğu için söylemedim. Dolayısıyla şimdi baktığımız zaman Trabzon gerçeğine şunu söyleyebilirim. Bir kere tarihi İpek yolunu değiştirdiniz de bizim mi haberimiz yok? Trabzon Erzincan Demiryolu 30 yıllık bir hayalimizdi ama geçen fizibilite çalışmaları da önceden yapılmış olmalarına rağmen AKP Rize Milletvekili bunun Erzurum Rize olacağını, İyidere olacağını ifade etti. Ben basından bunu sordum. Ben size Erzincan Trabzon Demiryolu'nu soruyorum. Siz Samsun Sarp yolu üzerinden cevap veriyorsunuz. Gerçekten buradaki gerçek durum nedir? Buradaki tarihi İpek yolunu değiştirip Rize üzerinden bir güzergah mı kurmaya çalışıyorsunuz? Demiryolu projesi nereden geçecektir? Verdiğiniz sözler Sayın Bakanım nerede kalmıştır? Bir başka proje yatırım projesi. Bunu da 13 yıl önce vaat ettiniz. Her seçimde tekrar tekrar dile getiriyorsunuz ama kadük halde bıraktınız. Çünkü bunun yapılmamasının nedeni de o tarihi İpek yolunu başka yerden geçirmek olduğunu anlamış olduk artık. Bütçede buna ilişkin herhangi bir yatırımınız yok. Buna bir şey yapmayı düşünüyor musunuz? Yatırım planlamanız içerisinde mi? Güney Çevre Yolu tam 1997 yılında ihale edilmiş, birçok ilin çevre yolu yapılmış. Oysa siz Mersin, Akçaabat, Yolunu Kanuni Bulvarı'na bağlamak suretiyle bir entegre proje halinde sunuyorsunuz. Sanki Güney Çevre Yolu yapıyormuş gibi halka sunuyorsunuz. Allah'tan genel seçimler oldu da 2023'te temel atma töreni ve başlamasını yaptınız Sayın Bakanım. Şimdi Kanuni Bulvarı'nı Değirmendere bölümündeki yolda problem var. Orada insanlar paralarını alamamış. Orada bir durağanlık var. Niye çalışmıyor? Burada çalışmalar devam etmiyorlar. Bunu açıklarsanız memnun oluruz. Gelelim hafif raylı sisteme. Büyükşehir Belediye Başkanı hafif raylı sistemin yapılacağını söyledi. Ama bunda sunumunuzda en ufak bir kelime göremedim. Yine bir hayal mi satma projesi içerisindesiniz? Bunu anlayamadım. Sayın Bakanım, Yomra Özdil Yağmurdere yolunu neden yapmıyorsunuz? 2024 yatırım programında 200 milyon yatırım ayırmıştınız. Ancak herhangi bir çalışma yapılmamış. Orada gerçekten infial var. Bu konuya bir an evvel el atmanız gerekmektedir. Sayın Bakanım, biz anladık ki Trabzonlular olarak Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan döneminde Trabzon'a yatırım yok. Dolayısıyla Trabzonlular artık yatırımın kendi memleketlerine nasıl geleceğini anladılar. Bir dahaki Cumhurbaşkanı seçiminde ne yapacağını çok iyi biliyorlar. Bu vesileyle bir kez daha size bunu hatırlatıyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Sayın Kaya.